Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Hunger Games oynayacağım.
Oynayacağız.
Evet. Abim de var yanımda.
Arda seni attı.
Attı mı?
Arda beş yüz dokuz deyip dedi.
Neyse. Evet arkadaşlar.
Ben çıktım.
Tekrar gireceğiz. Arkadaşlar aynı anda girmemiz gerekiyor söylediğim gibi.
Dur. üç
Yani bu bölümde söylemedim de başka bir bölümde söylemiştim diye hatırlıyorum ben.
üç iki bir. Sonra girdim.
Ne bastım ben?
Ben gördüm.
Ben de.
Arkadaşlar bu adı kullanmazsanız seviniriz yani.
Evet. Ama yani kullansalar da bir şey olmaz yani, değil mi?
Fazla puan yok zaten arkadaşlar. Beni bekle, ben uçurma. Ha sen benim önümdeymişsin zaten. Ben hemen girdim.
Hadi.
Dur. Gir. Arkadaşlar Türklerle team olmayacağımızı söylemiştik.
Mahmut oynuyor. Evet.
Video dışında belki oluruz arkadaşlar.
Evet.
Bu da bize kalmış bir şey.
Türk diyor, bir şey yazmayacağız. Bir dakika, şuraya gizleyelim daha iyi. Değil mi?
Ben aç tutacağım. Çünkü arkadaşlar şey chestler falan yenileniyor. Ondan sonra haberimiz olmuyor. Ben haber veririm Arda'ya. Arda tak, takım diyor. Ortaya gitmiyoruz.
Evet.
Gel arkamdan Arda.
Geliyor.
Bence sesini biraz kıs Arda.
Tamam. Arkadaşlar kıstım.
Biraz daha kıs bence.
Sonra da adam da alsın değil mi?
Hadi gel. Ben açayım o zaman.
İstersen kapat.
Çok az bir şey açtım arkadaşlar. Daha demin belki sesimiz gelmemiş olabilir arkadaşlar. Çünkü Arda sesi full açık bırakmış.
Neyse. Gelmiştir herhalde değil mi?
Şunu karpuzmuş lan. Karpuzu chest zannettim. Arda gel şu tarafa doğru gidiyoruz ama burada da çok adam var.
Adam adam mı?
Yum.
Salak mı?
Bak.
Sana vurdum yanlışlıkla iki defa.
Adam uçtu.
Şuradan adam çıktı denizden. O kadar sağlam vurdu ki adamı. Adamın bir can, bir vuruşluk canı kaldı galiba. Yemek yedi. Bu adam bende.
Sendeyse o zaman ben de almıyorum.
Arda dal. İki kalbim kaldı.
Kaç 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 kaç.
Öldürdüm.
Ben öldürdüm ne söylüyorsun?
Ben öldürdüm. Burak üç yüz kırk altı yazdı.
Ben. Ananı.
Adam dalıyor.
Kaç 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 kaç.
Bir kalp, yarım kalp öldüm.
Kaç dedim ama. Ben de. Keserim lan. Oha.
Evet arkadaşlar.
Herhalde adam yemek yedi.
Bir sefer daha oynayalım.
Arkadaşlar bu arada dakikanın haberinde olmuyoruz biz.
Ben giriyorum.
Bir. Orada.
ikidir kırk beş saniyeye dek geliyoruz. Çok iyi oluyor.
Ana yanımda oha.
Yuh.
Yanımda çok pis şeyler var. Sen bu tarafta mısın? Merlin girdi. Almalıyım onları.
Ben değilim. Alırsın Arda sen. Çünkü sana daha yakın.
Evet, diamond baltayı alırım e, olmazsa değil mi?
Hmm. Hiçbir şey alamazsan şeyi al. Baltayı.
Aynen. Adam temiz sanıyor.
Başlıyor.
Aldım be.
Yes. Adamsın Arda.
Ama tek diamond baltayı aldım. Yaşasın.
O iron chest plate aldım.
Ya yemek vardı al. Oha yemeği hiç kimse almadı.
Orada hacker gibi eşya aldım. Giymiş miyim eşyalarımı?
Bir bakayım. Neredesin?
Önündeyim.
Göremiyorum seni. Ha gördüm.
Ben buradayım.
Tek pantolon eksik.
Biliyorum.
Adam bana dalmaya çalıştı abi. Ana adam dalıyor bana. Hem de iki kişi. Oha bir öleceğim.
Kaç. Vurdun mu adama? Kaç Arda. Duvar. Kaç sen kaç.
Hacker gibi uçuyorum.
Ulan
Oha öldüm. Adam eliyle bir kalp vurdu.
Kesersin be sen. Arkadaşlar nasıl kestiler ya? İkme alacaktım arkadaşlar. Şimdi vuracaktı. Onlar sonra öldüreceklerdi. Yemek yerken de yavaşlıyoruz bildiğiniz gibi. Dur bir dakika. Ben bir tane modu açacağım arkadaşlar. Hack modu.
Adamın bir vuruşluk canı kaldı.
Big Bang modunu kapat. Sonra nerede nerede o
Ulan adam kaç kere daha vurmam gerekiyor lan sana?
hack'i?
Bir vuruşluk canım kaldı.
Nerede?
Ya ama yettiniz ya. Ben alacaktım onun eşyalarını ya.
Bir dakika abi.
Arda sen çıkmışsın. Ha çıkmamışsın, buradasın.
Yok arkadaşlar maalesef. Neyse. Bir
Kaç dakika olmuş Arda bir bak.
ne, neden ki?
Çık. Bence bu videonun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Öbürkü videoya dek görüşmek
Hoşçakalın.